Herkese merhaba. Ee, Ben Kırklareli Üniversitesi öğrencisi Kürşat Akyüzlü. Ee, Bugün, evet, bugün dediğim, şimdi şey yapacağız. Ee, nasıl diyeyim size? Hatta buradan göstermem daha mantıklı olur. E, değiştir butonuna basıldığında değiştirmek isteyen harfler Latin alfabesinden haline dönüştürecek. Yani e, Ç'den I'ya, yani pardon I demiş. Ç'den C'ye, Ö'den O'ya, U'dan Ü'den U'ya tarzında e, değiştirilecekler. E, bu tasarım, yani şu gördüğümüz olan tasarım ekranında bakalım. üç tane label kullanmışım. iki tane text box kullanmışım. Bir buton, bir de üç tane şeyim var. E, ne diyor? Checked box'ım var. E, şu an sesim geliyor, aynen. üç, altı tane checked box'ım var. E, bir önceki videoda yanlışlıkla e, radyo butona checked box'lar dedim. Yani ikisinin kullanım alanları biraz farklı. Ama benzer gibiler. O yüzden orada biraz kafam karıştı. Yani bunlar checked box. O yuvarlak olarak gördüğümüz şeyler de radyo buton olarak geçiyor. Ee, öncelikle yani tasarım ekranımız böyle. Yani çok üstüne durmadım. Yani istiyorsanız siz bunların değerlerini falan değiştirerek daha farklı bir tasarım yapabilirsiniz. Ee, öncelikle kodlarımıza gelelim. Bu şeyde de nasıl anlatsam, bir önceki şeyde hesapla şeyinde gene bir tane buton üzerinden yapmıştık her şeyi. Yani tüm işlemleri bu buton üzerinden yapıyoruz. Yani buraya istediğiniz değerleri girin. Yani nasıl diyeyim, istediğiniz istediğiniz değerlerden kastım yani sayısal, sayısal değer demiş. Normal string değerler girip, burada zaten string olarak tanımlamışız. Değerler girip biz bunu değiş burada mesela diyelim ne mesela çadır. Mesela aklımıza çadır geldi, değil mi? Çadırda neler var? Ç var, I var. Ben bu ikisine bastığımda çadırı cadir olarak yapacak. Burada böylece Latin harflerini kaldırıp İngilizce harflere çevirmiş olacak. Bu ödevimizin mantığı böyle çalışıyor. Ee, öncelikle kodda ne yapmışız? Ee, bir tane string metin olarak tanımlamışım. Çünkü string değerler geleceği için yani herhangi bir sayısal değerlerle falan işimiz yok daha demek ki videodaki gibi. Ama yine burada da if else kullanmışız. Ee, burada şimdi metini textbox bir nokta text olarak tanımlamışız. Yani buradaki text box'ı eşitlemişim ben onu.
Ondan sonra bir tane if tanımlamışım. Bu if'te işte checked box, yani altı tane checked box tanımlamıştık. Bu checked box'lardan bir tanesini metin eşittir metin olarak tanımlayıp bu replace yani düzeltmek olarak, yani yanlış hatırlamıyorsam o anlama geliyordu. Bir istiyorsanız bakayım. Aynen, değiştirmek. Aynen, değiş, düzeltmekten kastım yer değiştirmek, değiştirmek anlamına geliyor. Yani orada aslında düzeltme işlemi yapıyoruz ama bunu değiştirme koduyla yerlerini değiştirmek. Mesela Ç ile C'nin yerini değiştiriyoruz. Şimdi bu buradaki şeyin mantığı şöyle. Yani burada bu text box bire girilen metnin, mesela diyelim burada text box'a bir tane metin girildi. Eğer diyoruz mesela o text box birin içinde, yani bu değerin buradaki değerlerden birini karşılayan, yani şuradaki checked box'ın içinde olan herhangi bir değeri karşılayan bir şey varsa checked box'ı true formuna götürüyoruz. Yani işaretliyoruz. Bu işaretledikten sonra bu iç, içerideki kısım devreye giriyor. Yani metin metin eşittir metin. Şu eşittir metin olan burada text box ikiye yazılacak olan, yani değiş, düzeltilmiş olan metin olarak oraya yazdıracağız. Yani bu metin birdeki yazılan şeyi buraya aktaracağız. Onu yaparken de metin eşittir metin replace, yani değiştirmek olan şeyi kullanıp mesela Ç varsa C yapıyor, C yapıyoruz. Ee, burada da else if'te de aynı şekilde bu yumuşak G, E, e, yumuşak G, G olarak kullanılıyor. Yani aynı şekilde burada da metine metin metin nokta replace, yani yer değiştirmek, yani yani o girdiğimiz metin ya da kelimenin her neyse. Şimdi yumuşak G varsa biz burada buna tıkladığımızda, bunu seçtiğimizde daha doğrusu bunu G haline getiriyor. Ee, else if'te gene aynı şekilde metin eşittir metin replace, yani gene yer değiştirmek. I, yani e, İngilizce'de bildiğiniz gibi şey yok. E, küçük I yok. I var. O yüzden bu Latin alfabesi olarak geçiyor. E, o yüzden küçük i'yi i'ye çeviriyoruz. Buradaki neredeydi o? I butonuna tıklayarak. Yani tamamen buradaki şeylerle kaynaklı. Yani burada önce metni giriyoruz. Ondan sonra hangi harflerin, yani girilen metinde o bu tanımlanan harflerden biri varsa bunu değiştir deyip burada değiştiriyor. Yani herhangi bir tanımlı harf yoksa değiştir dediğimizde mesela araba yazsan gene araba olarak geliyor. Çünkü bunların hiçbiri yok. Yani seçsem bile herhangi bir şey olmaz. Değişkenlik olmaz. Arabayı aynı şekilde yazar. Yani Boş yere şey yapmış olursunuz, yani işaretlemiş olursunuz. Bir önem olmaz onun. Yani buradaki şeyin çalışması için burada tanımlı olan bir şeyin olması şart. Ee, aynı şekilde burada checked box dörtte e, yine metin eşittir metin yapıp yer değiştirme kodunu kullanmışım aynı şekilde. Ö'yü O'ya çevirmişim. Yani burada bunu true formuna getirerek, yani işaretleyerek burada tıkladığımda mesela öyle olan ne var? Mesela Ömer ismini Omar, Öm- Ömer yapar. Aynen Ömer. Ömer yapar. Ee, burada mesela ne yapmışız? Gene aynı şekilde e, checked box beşin true değerine gelmesi koşulunda e, metin eşittir metin nokta replace yer değiştirme, Ü'yü U'ya çevirmiş. Ü'yü U'ya çevirmişiz. Yani buradaki tıkladığımız mesela Ü ile Ümit olsun mesela. Mesela Ümit'te sadece Ü'yü seçeriz. Çünkü oradaki i zaten bir şey değildir. Yani nasıl diyeyim? Latin alfabesi değildir. Yani orada bir I olsaydı, Ümit olsaydı burada I'yı da seçerdik ama Ümit'te sadece Ü'yü seçtiğimizde mesela bunu seçseniz bile gene Umut, Ümit olarak yazar. Çünkü burada göstermiş olduğu değer, yani istenilen değer olmadığı için buradaki kodla çalışmamış olacak. Yani mesela başka ne olabilir? Yani, yani öyle, yani aklıma başka bir örnek gelmedi. Şu an düşündüm de şu an aklıma herhangi başka bir örnek gelmedi. Ee, burada mesela ne yapmışız? Checked box altı yapmışız. Yine yine true yani yani şurada kutucukta işaretleme değerine geldiğinde metin eşittir metin yer değiştirmek şeyi S yapmışız. Yani burada şöyle oluyor. Gene aynı şekilde aynı mantık oluyor. Mesela şeyle aklıma gelen mesela Şevval ismi. Şevval ismini yazdık, bu metin kısmına yazdığımızda şeye tıkladığımda ben he, o şeyi S yapıyorum ve değiştir dediğimde Sevval oluyor mesela. Ve daha deminki şekilde aynı şekilde anlattığım gibi buradaki değerlerin hiçbiri o kelimede yoksa bassanız bile herhangi bir değişiklik olmaz. Çünkü ben buradaki if else, yani şu metin kısmında, replace kısmında öyle bir kelime tanımlamışım. Mesela buraya istediğiniz bir şekilde şeyler yazabilirsiniz. Mesela dersiniz ki ben A yerine E yazmasını istiyorum. Buraya bir tane daha box eklersiniz mesela. A yerine E olsun dersiniz. Mesela araba yazdığınızda buradaki A A checked box'ına tıkladığında onu R, R B yapar. Yani böyle otomatik olarak değişir. Yani buradaki buraya istediğiniz değerleri girebilirsiniz.
Burası zaten şey e, birinci metin, yani girmiş olduğumuz, yani değerin girili olan string değerinin girili olan metni alıp buradaki, yani düzeltilmiş, yani işlem yapılmış olan metine aktarmasını sağlıyoruz böylece. Ee, bakalım başka da herhangi bir şey yapmamışım. Yani bu kod bu kadar. Şimdi burada, yani kodlarda anlatmış olduğum mantığı şimdi uygulamalı olarak göstereceğim. Onu da bir sonraki videoda göstereceğim.